Anladın mı? Şimdi neyse. Ne demek? Dedim, dedim ona ondan sonra gelen bayan e, burada konuştu. Dedim ki sen benim dedi yaklaşık iki bin iki iki bin üçten beri yayın. Kaç yıldır yirmi yıl. O ışık kapattı dedim.
Ben hocaya söylüyorum. Diyorum hocam direkten şarap devrolsun. Şarap yapmışlar. Hocam.
Batman'da birinci ligden Süper Lig hedefimiz olandı. Maalesef iki bin yirmi bir yirmi ikide çıkamadık. E, bu sene hedefimiz tekrar aynı birinci ligden Süper Lig'e çıkmaktı. Yine grup maçlarıydı. Diyarbakır'daydı. Diyarbakır'da dört beşinci grup olarak Allah'ın izniyle içimizdeki bazı yaşlı futbolcularımızın emekli olmasından dolayı gençlerle iki, bir sene içinde onları sahaya alıştırmak, sahadan top oynatmak, onlarla anlaşmak çok zordu. Ama gençler gerçekten çok istekliydi, çok arzuluydu. Onlarla içimize katarak yaklaşık beş altı tane gençle eskileri kaynaştırarak bu seneki hedefimiz olan Süper Lig'e Diyarbakır'da grup beşinci grupta ne mağlup olarak şampiyon olarak çıktık ve Urfa'ya kupayla döndük. Şu an Şanlıurfa işitme engellerle beraber Süper Lig'e yükseldik. Şanlıurfa'ya hayırlı olsun. İşitme engellerle yani beşinci grubun lideri olarak çıktık. Bundan sonra hayat daha zorlaştı. Çünkü zaten daha önce kısıtlı bir imkan içinde, maddi imkansızlıklarla bu yıl ligi götürüyorduk. Şimdi daha ne oldu? Daha zor bir yere çıktı. Süper Lig'e çıktı. Süper Lig öyle basit bir yer değildir. Allah'ın izniyle sevincimizi görmek gerekirdi. Yani işitme engellerin o sevincini görmek gerekirdi. O sahada işitme engeller nedir, ne değildir, nasıl bir sevinç, nasıl bir duygu yaşandığını görmek gerekir. Yani anlatarak bence yaşanmıyor. Onu görerek yaşamak gerekiyor. Süper Lig biliyorsunuz ki öyle basit değildir. Her yıl Süper Lig'e çıkan takım ansesör takımı olur. Ama bizim hedefimiz bu ligde kalmak, bu ligin üst seviyelerinde bitirmektir.